Bilgi burada. Sesli Bilgiler T R.
Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R teknik kanalı olarak bu videomuzda Arçelik dört bin yüz yirmi S model çamaşır makinesinin ön körüğü yırtık kenarı. Şurası yırtılmış. Bunu sökeceğiz, değiştireceğiz. Sökümünü göstereceğiz. Takımı da söküm işleminin tam tersi olacağı için aynı işlemi göstermeyeceğiz ama sökümünü göstereceğiz. Nasıl söküleceğini. Video dışında bilgi için de özellikle belirtiyoruz. Videoda yazı da yazıyoruz ama yine başında söyleme gereği hissediyoruz artık. Çünkü hem gece saat on iki birde, üçte, beşte bile arayan olabiliyor. Numara internette var diyerek veya e, şehir dışından aramayın dememize rağmen bizim çalışma saatlerimizde çokça arayıp da e, güzellikle söylememize rağmen anlamayan arkadaşlar da olabiliyor. E, videodan farklı bir şeyi görmeden diyemiyoruz arkadaşlar. Cihazı gelip başında kontrol etmeden bu videoda verdiğimiz bilgilerin dışında bilgi veremiyoruz. Ama videoyu dahi izlemeden, sadece telefonu görünce videoyu gördüm ama izlemedim deyip de bizden bilgi almaya çalışanlar dahi oluyor. E, o arkadaşlara da hani söyleyeceğimiz, sizin boş vaktiniz bizim iş vaktimiz arkadaşlar. Videoları yardımcı olmak amacıyla atıyoruz. Bu konuda da bize anlayış gösterin. Biz size yardımcı oluyorken, ücretsiz bilgi veriyorken siz de bizim iş zamanımızda bize engel olmayın. Lütfen özellikle buna dikkat edelim. Konya'daysanız da gelip görmeden bir şey diyemeyiz. Ararsanız yardımcı oluruz ve konumuza geçelim. Şimdi bunu sökmek için ilk önce şurada daha önceki videolarda gösterdik ama yine görmeyenler varsa şurada bir gördüğünüz gibi çelik yay kısmı var telin. Buradan tutuyoruz tornavidayla ve asıldık mı bu yay yerinden çıkıyor. Sonrasında şu iki vidamız var. Bu iki vidayı alacağız. Şu lastiği telini çıkardıktan sonra şöyle içine doğru katlayabiliyorsunuz. Bu şekilde içine çıkardık. Lastiğimizi içine aldıktan sonra şimdi şu iki vidayı alacağız ve sonrasında kapağın alt kısmında onları da gösterelim. Şurada bir vida, ortada bir vida var şurada ve bir tane de şurada vidası var. Bu üç vidayı alacağız. Kapağı aşağı doğru itekleyip çıkaracağız. Beklemede kalalım. Kapağımızın altındaki üç vidayı söktük. Menteşe kenarındaki kapağın kilidini de söktük. Menteşenin karşısındaki. Onun da vidalarını çıkardık. Lastiği de boşa çıkarttıktan sonra kapağımızı aşağı doğru şuraya bir iki kez vuruyoruz. Bazılarında kenarında yan tarafında içten tırnak olabilir. O şekilde olanlar için de hafif alt kısmını şuradan tutup elinizle hafif öne doğru asılıp öyle aşağı doğru bastırırsınız. Bu eskilerde direkt aşağı bastığınızda yerinden çıkacaktır. Şu şekil. Şu an bir taraftan söküp bir taraftan çektiğim için biraz sıkıntı olabiliyor. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar kapağımızı açtık. Ve lastiğimizin yine iç kısmında şurada şöyle göstereyim yakından. Gördüğünüz gibi burada da bir yay var. Bunu da yine tornavida yardımıyla delmeden, gerçi eski lastikse deleceksiniz ama yeni ise dikkat edin. Yani eski lastikse zaten değişeceği için sıkıntı olmaz. Bunu da arkadaşlar tornavidanın ucunu kenarına takacaksınız. Ben şu telefonu diğer elime alayım.
Şu şekilde bir ucunu tutup asılacaksınız. Zaten lastikle beraber ayrıldığını görüyorsunuz. Komple lastiği bu şekilde çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lastiğimizi yerinden çıkardık. Şimdi aynı şekilde lastiği yenisini yerine takacağız. Lastiğin yenisini yerine takarken üstünde yay olmayacağı için rahat takacaksınız. Lastiği takarken de arkadaşlar lastiklerinizin yenilerinde şu görmüş olduğunuz ara kanal var. Buna daha önceden bir işlem yapılmış, bir yapıştırıcı sürülmüş gibi. Ee, bu şekilde şu kertikleri şu görmüş olduğunuz plastiğe, yani şöyle gösterebilirsem yan çekimden, şu şekilde parmağınızla ayıracaksınız lastiği. Bu şekilde ayırıp alt kısmını içine doğru bastıracaksınız ve şu şekilde oturacak. Şöyle oturta oturta komple devam ettireceksiniz bu işi. Lastiği bu şekilde değiştirebilirsiniz. Eski modellerde zaten sökümünü yaptıktan sonra takması da elinizden gelecektir. Bu şekilde lastiği söküp yenisiyle değiştirebilirsiniz. Bu tip eski modellerde her makinede farklı olur, her markada farklı olabilir. Bunu belirtelim. Yani bütün makinelerde aynı olacak diye bir durum yok. Ve dediğimiz gibi de makineyi görmeden her lastiğin nasıl söküleceğini veya takılacağını da bir şey deme şansımız olmaz. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeni de eksik etmeyelim. Herkese kolay gelsin.